Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu zombi oyununu bilenler bilir. Bunu oynayacağız. Adamın maskesi kaç Robux lan? Oğlum sıksana kafasına. Ben de o sıra videolarıma bakayım. Video yüklenmiş, yüklenmiş. Kemik kırma simülatör yükleyin bu arada. Bakmayı unutmayın, izlemeyi unutmayın. Ah. Abi bakar mı lan o? Bak Black buradan Abu bakar. Icardi çakar. Şu an gözüme değiyorum. Çok korkunç bir şey. Siz görmüyorsunuz benim yüzümü ama ben şu anda şu an gözüme dokundum. O bin beş yüz liram var. Okey. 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 Orada aslında bu en iyi silah oyundaki. Oğlum burası da açık değil. Kapı nasıl açık olacak? Biz bununla mı yaşayacağız? Bam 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 yaparım böyle kapısına. Bam bam bam. Bam bam bam. Ben silah almayacağım. İki tane sıktığımda geberir herhalde. Herhalde. Ben bunu aça açsam mı? Yok, para biriktireceğim abi. Abi. Lan bir ya olmaz böyle şey. Çift puan. Mermi yok ki oyunda. Şunu alacağız. Gelme gelme oğlum. O bıçak mı aldım? Hayır. Hayır hayır hayır. Geberttim. Lan dolu artık. Hayır. Geberttim. Hayır. Üste. Geberdi. Geberin. Gel lan buraya, sana bıçak. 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 Bıçak.
Kanka.
Efendim.
Bende çok korkunç birisi var.
Kim? Efe video çekiyorum.
O da kim böyle? Happy Face.
Happy Face ne lan?
Happy Face çok mutlu hem de. Bu kim lan?
Kim?
Bilmiyorum, benim sunucunun arkadaşlık sisteminde de ekle. Ben hiç böyle birisini arkadaşlığıma eklemem.
Kim, Roblox'ta mı?
Ha, bu Prime otuz beş bize iş, yaşını söylemedi hiç. Oğlum ne olmuş lan?
T R Prime mı?
Prime otuz beş. Prime otuz beş. Bize yaşını söylemeyen çocuk. Ka T R Prime abi ne oldu?
Bilmiyorum ki oğlum.
Zero ne oldu? Zero'yu biliyorum.
Zero köyde.
Zero köye gittim. Köyde gittim dedi.
Allah, altı mermim var.
Ben bir İskender abi soracağım gelirse.
İskender abinin şu an işi var diye biliyorum.
Bence İskender abi var. Ama nasıl biliyor musun? Şey Discord hesabına girmemiş. Bence. Bence öyle.
Sence öyle mi?
Bence öyle.
Arayacaksın mı?
Yani kanka ama benim şu an İskender abiyle oyun oynasım yok.
Niye lan? Ne yaptı o çocuk sana?
Amına koyayım, her gün İskender abiyle oyun mu oynayacağız? Çocuğu salalım lan.
Harbi ya.
Yeter. Yeter oğlum, çocuk çocuğa yazık.
Sinirlenmiyordu. Yazık lan, birazcık kendisi oynasın. Bizim baskımız olmadan.
Adama sürekli Doors oynatıyoruz.
Evet ya. Onun ayıp oldu. İskender abi bu videoyu izleyince bizimle full Doors oynayacak. <laughs> Çünkü çok iyi davrandık.
Lan videoda mısın? Oğlum sen şu an videoda mısın?
İskender abi bu videoyu izliyorsan sana selamlar olsun.
İskender abi bizim videomuzu izlemiyor lan. İzlemiyor çok.
Benim izliyor bazılarını, yorum atmış bir kere.
Oğlum benim yorum atan yok bir tane.
Bana var ya bayağı iki tane bilmediğim kişi yorum atmış. Onlara buradan selam veriyorum. İyi insanlar.
Geçen gün bana Zero Bra A yazmış.
Bana da Zeros kulağım patladı yazmış. Bu arada arkadaş oyunun sesi yok mu? Mermim bitti. Hacı beni koruyun hacı. George hacı beni koruyun. Oyunun sesini aç. Outlast mı oynuyoruz?
Ali Yunus.
Efendim.
Ne oyunu?
Zombi oyunu.
Efendim.
Ben de şey mi oynasam ya?
Sen de gel.
Proje, projesiler.
Sen de gelsene.
Kaçıncı turdasın?
Kanka az ya, yedinci.
Yedi mi? Neyse kanka ben şey yapacağım ya.
Yedi, gel gel.
Şey
Bıçakla adam öldürebiliyorsun, gel.
Ya boş ver ya.
Şunları Allah.
Yok kanka ben kurbağa adam izleyeceğim.
Oğlum izleyeceğine gelsene.
Şaka şaka, kurbağa adam diye bir şey yok. Ya benim şu an oynasım yok. Benim şu an projesiyle oynasım var.
Tamam o zaman.
Aa, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hala bizim Discord'umuza gelmemiş arkadaşlar. Arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın diyoruz. Bak kaç kere arkadaşlar.
Arkadaşlar bana yorum atın, ben size şey yaparım. Oğlum bu oyunda shift'le koşabiliyormuşuz. Ben bunu unuttum lan. Ya bir...
Arkadaşlar size yazık olsun. Puuu.
Yalan söyle. Lan benim takipçilerime öyle deme.
Arkadaşlar gelsenize ya.
Arkadaşlar bana Discord adını söyleyeyim, ben size linkini atayım. T R Prime sunucusunun. Ayıpsınız.
Oğlum kanka Little Nightmares çıksana.
Çekeriz bir ara. Şu an yüklenik değil.
Lık nak kanka bak.
Ama sitten deyip çekeceğim.
Kanka bak Lig Lak Lig Mars.
Sitten deyip çekeceğim. Şu ben şu silahtan bıktım lan. Hayır hayır. Ya. Ya geber ya. Baygınım. Beni kurtarın. Pis gebersin de. Hayır. Hayır. Double point. Benim sıra sıra bende. İnsan bir korur ya.
Olamaz. Bıçaklayıp öldürdüm.
Aa kanka Little Nightmares üç çıkmış.
Hangi ara?
Ne bileyim üç çıkmış herhalde. Bilmiyorum.
Ha.
üçün şeyi var. Fragmanı var.
Ha, fragmanı çıkmıştır, kendisi çıkmamıştır ya.
Dur bakacağım sisteme şimdi kanka.
Steam'e bak. Fragmanı çıkmıştır kesin.
Ya. Kanka bu üç yüz lira falan da ya.
Ben alırım, sıkıntı yok. Alırım, oynarım. Ya!
Belki beş yüz lira da olabilir.
Olabilir. Aa, dokuz yüz elli lira mı geri verdi ya.
Bak bu olabilir.
Bak bu olabilir. Ananı...
Arkadaşlar. Arkadaşlar İskender abinin a, abilerin abileri kaza yapmış arkadaşlar.
Oğlum söyleme bunu videoda.
Her like arkadaşlar.
Bunu söyleme videoda.
İskender abi.
Bunu videoda söyleme.
Neden?
Biliyorum ki ben öyle bir şey olduğunu. Bu videoda söyleme.
Onu söyleyeyim ben.
İskender abi bizden şikayetçi olabilir.
Arkadaşlar İskender abinin abilerine her like bir geçmiş olsun arkadaşlar.
Abi benim videomda söyleme. Kendi videomda söyle şunu.
Arkadaşlar her like bir geçmiş olsun arkadaşlar.
Evet, her like bir geçmiş olsun arkadaşlar ama.
Oğlum videoda kaza yap. Enes Batur şey diyor. Enes Batur kaza. Efes Patos kaza kanka. Bir söylerim ha ben şimdi.
Ne? Oğlum.
Oğlum.
O arbelet.
Oha lan.
Oy arbelet. Arbelet severim bu arada.
Oğlum bir kanka şimdi küfür edeceğim bak kanka.
Arbelet attım.
İşte gibi tuvalet bir çıkamadı.
Sen gibi tuvaleti çok mu seviyorsun? Ama yüz elli lira çıkacak. Maximum Armor.
Paralı kanka paralı olmaması için dua ediyorum.
Hayır.
Her
Hepsi gebersinler.
bir bakıyorum kanka sürekli. Hala şey.
Little Nightmares çok paradır lan.
Kanka. Aa kanka Little Nightmares üç çıkmış.
Kaç para?
İstek listesine ekle diyor. Çıkış tarihi iki bin yirmi dört.
İsteklisi. Ha, iki bin yirmi dörtte çıkacak. Oğlum arbelet de fena oynuyorum arkadaşlar.
Acaba kaç para? Bu paralı olur ya.
Paralı olur tabi.
Ya ben bu Little Nightmares üçü bu arada almam.
Ben alacağım.
İkisini de üzüldüm kanka. İki de üzüldüm.
Niye?
Kanka. Six beni satmayacaktı. Ben o onu şimdi ağzını sıçmam mı?
Alacak mısın Little Nightmares üçü?
Ben alacağım.
Little Nightmares üçü almayacağım. Aa kanka Inside. Oğlum Inside Steam'de alacak alacağınız arkadaşlar Epic Games'te beleşti. En son ben Epic Games'te baktığımda beleşti bak. Sonra bana gelip suç atmayın. En son baktığımda beleşti yani. Paralı diye. Suç bana atmayın, ben bakmadım şu an. En son baktığımda.
Tamam kanka, ben ben Little Little Nightmares ikide ne oluyor kanka? Ben üçü alayım da.
Yani Little Nightmares ikide kanka söylemeyeyim ya, şey derler bir de.
Harbi ya. Neyse sen bana sonra anlatırsın onu.
Ne diyorlardı kanka ona? Kanka bağlı.
Bize söverler. Little Nightmares'i alacaklar bize sonra niye kopya veriyorlar? Little Nightmares oynayanlar iki iki alacağında iki alacağında Little Nightmares oynayıcıları. Niye söylüyor? Biz bunu alacaktık. <laughs> Anladın mı?
Anladım.
Biz bunu alacaktık. Söverler bir de yorumlarda.
Kanka baller. Baller.
Ama baller. Baller ne demek? Ya Joker çıktı şans.
Baller.
Ama Joker paramı geri alacağım.
Baller.
Paramı geri ver. Ah, dokuz. dokuz olamaz.
Baller. Of, adam topu bir atıyor kanka baller. Baller diye. Adam yıkılıyor bak. Adam cebinden top çıkartıyor. Baller.
Baller ne demek?
Oha lan, adam tabanca çıkarttı. Oha. Ballercı ışınlandı.
Doors'ta niye silah yok? Rush'ı maşı öldürmek için.
Oha, dünyadan büyük lan bağlayıcı. Ne lan bu bağlı diyen adamın ismi? Oğlum adam dünyadan büyük kanka.
Nasıl?
Dünyayla aynı boyutta. Oğlum elindeki top dünyayla yarısı lan. Bağlı diye topu attı kanka.
Oğlum sen ne izliyorsun?
Oğlum ben ne hak gibi izliyorum.
Hadi arkadaşlar bu oyun bitti. Ben bu pompalıyla bir oynuyorum arkadaşlar. Ara sen benim pompalıyı biliyorsun değil mi? Fena oynadım.
Aliyunus sen de benim uzay silahımı biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Yok kanka o ilk baştaki tabanca.
İlk baştaki tabancayı ben de güzel oynuyorum onunla. Hop.
Arkadaşlar.
Gebereceğim.
Bakın şurada sekiz kişi öldürebiliyoruz. Bakın bu elimdeki ne? yedi kişi öldürebiliyorsunuz. Tabi tabi hepsini tutturabilirsiniz. yedi kişi öldürebiliyorsunuz.
Kanka biz aslında çok güzel video çekeriz de.
Aslında.
Edit yapmayı bilmiyoruz ya.
Aynen.
Edit yapmak. Anlamadım ben de ya. Ben sadece edit yapmadı, kesmeyi biliyorum. Öbürlerini anlamadım. Sadece bir de yazı yazmayı biliyorum. Ama yazının nerede çıkacağını onu da bilmiyorum. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Biz edit yapamıyoruz. Biz
Biz güzel video çekiyoruz ama edit yapamıyoruz. Bizim o sıkıntımız var. Kanka ben on bin lira topladım. Birazcık fazla mı topladım parayı? on bin lira topladım.
ebenin ama. Oğlum harcasana. Uzay,
Harcayacak bir şey yok. Harcayacak bir şey yok.
uzay silahı alsana.
Uzay silahı. Çıkarsa deniyorum da. Çıkmıyor. Böyle nasıl çöküyorduk? Ama bıçak açıyoruz. Bu arada arkadaşlar bıçak V ile açılıyor. Koşmayı bilmeyenler shift ile koşuluyor.
Arkadaşlar.
Shift.
Arkadaşlar. İki tane Bounty. Bir tane.
Şarkı. Ne diyorsun oğlum?
Ne?
Bounty Snickers diyorsun. Ne demek o?
İki tane.
Abi bir dakika. YouTube'a bir şey söyleyeceğim. YouTube bu bir şarkı değil.
Ha.
Telif atma.
Hakikaten bu şarkıda. İki tane Bounty. Bir tane Snickers. Bir tane.
Snickers. Snickers. Snickers.
Bir tane Biscuit Palapla.
Biskot palapla.
Bir tane Doritos Jubur. Uuu, Anku.
Aras. Aras altı yüz mermilik Scar çıktı.
Şu an adamlar bana sövüyordur. Öyle sö söyleniyorum diyor. Bak arkadaşlar.
Evet.
Şakasına diyorum. Yoksa gerçeğini ben de bilmiyorum. İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Biscuit Palapla. Doritos Jubur.
Doritos.
O tek.
Hepsi gebersinler. Hepsi gebersin bunların.
Bana bak YouTube'da neden böyle bir video var? dört yüz saat. YouTube'da bana neden böyle bir şey var buna açıklayayım.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu çekiyorum. Hankanal falan bu videoyu çekmiş midir onu da bilmiyorum. Ama Hankanal'a saygım vardır.
Bak.
Hankanal'a saygım vardır, bunu bilin. Asla bak her YouTuber'a bir şey derim ama Hankanal abime demem.
Hangi kanalı ben izliyorum.
Bunu da söyleyeyim.
Bak. Hangi kanalı ben sevmiyorum. Neden biliyor musun?
Ben seviyorum.
Bak adam Brookhaven'a kafayı taktı taktı ya.
O, o adam bu videoyu izlese sana söyler lan.
Sürekli
Oğlum beni kurtar.
Ankara abi video izliyorum.
Oğlum biz o kadar kötü videocusuyuz ki bizi kimse izlemez ki yani.
Beni izliyorlar. Oğlum hadi beni kurtar. Oğlum beni kurtar.
Ben anlamadım. YouTube'da şarkı var. Onlara neden telif yok?
Evet. Ama onlar kendisi şarkı yapıyor.
Bana bir bunu açık.
Onlar kendisi.
YouTube bana bir bunu açıkla.
Ama onlar kendisi şarkı yapıyor. Oğlum şu kapı açılsın artık. Benim neden paramın biriktiğini anladım. Oğlum bu açılmıyor lan.
Kanka. Çünkü şarkı söyleyesim geldi de.
O zaman sesini kapat öyle söyle.
Tamam söyle.
Oğlum benim elli binim oldu.
Kanka ne söyledim biliyor musun?
Ne söyledin?
Epes Patos kaza anı şarkısı.
<laughs>
Ama Epes Patos.
Enes Batur.
Enes Patos. Enes Enes Batur bu videoyu izliyor.
Oğlum ama Enes Batur bu videoyu izlerse Lucifer'a fena koydu.
Arkadaşlar.
Lucifer'a fena koydu.
Arkadaşlar bak. Ben şey olmayı düşünüyorum. Ee, oğlum arkadaşlar anlamadım. Bu şey gibi tuvalet neden bu kadar izleniyor anlamadım.
Anlamadım yani iki dakikalık, hatta bir dakikadan aşağılık bir, aşağılık derken o aşağılık değil. O kadar aşağı bir video olmasına rağmen bayağı izleniyor yani. Oğlum video bir kere bir tane videosuna bak elli beş saniye lan.
Bak arkadaşlar sana söylüyorum bak. Bir yirmi saat önce attığı DaFuq Boom'un Şikri Tuvalet altmışıncı videosu yirmi dokuz milyon nasıl izleniyor? E benim nikah kanka.
Anlayamadım işte. Gibi de tuvaleti
Bak kanka. Kanka bir tane adam yedi yıl önce video atmış, o bile yetmiş beş milyon. Kim biliyor kanka bu? Kaç saatte kaç milyon izlenir? Kaç günde? Yani anlamıyorum. Aliyunus reklam yapmak yasak değil mi YouTube'da?
kendi reklamını mı yapacaksın?
Aa yapılıyor lan, yapılıyor. Arkadaşlar reklam yapıyorum. Kola seninle işbirliği yapabiliriz. Arkadaşlar Coca-Cola içmeyi unutmayın.
<laughs>
Arkadaşlar kola çok güzel. Ama arkadaşlar kolayı sakın bekletmeyin. Aldığınız gibi iç. Gazı kaçınca bok gibi tadı kalıyor ağzınızda.
Evet. Evet. Oğlum kola içesim geldi lan senin yüzünden.
Arkadaşlar kola içmeyi unutmayın. Müjdemi isterim. Kola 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 müjdemi isterim. Reklamını yaptım.
Coca-Cola senin yanına çağıracak. Ve Coca-Cola ısmarlayacakmış sana beş bin tane.
Bir tane <laughs> kanka o yarı kolayı hepsi ısmarlamaz.
Zıplarsınlar.
Kanka.
Oğlum ölüyoruz. E, öldük. Oyun bitti. on dördüncü roundda.
Siz ne kadar gerizekalısınız lan.
Aras geldi bir el daha atak.
Ondan
Aras geldi bir el daha atak.
yok kanka sağ.
Çabuk gel seksen iki.
Yeah man.
seksen yetmiş çabuk. Hadi hadi hadi.
Ay gelmeyeceğim.
Hadi gel.
Ay.
Gel buraya.
White Snake. White Snake.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bye bye.